Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum çünkü normalde biliyorsunuz Dragos'ta video çekiyorum genellikle. Ama dün bir değişiklik yapmak istedim ve Moda taraflarında çekmek istedim videoyu. Ancak mikrofonda bir sıkıntı olmuş. O yüzden size çok güzel iki video çekmiştim. İkisinin de maalesef sesi yoktu. O yüzden tekrar benim pilotom gibi kullandığım Dragos'a geri geldim. Bu videonun konusunu başlıktan görmüşsünüzdür. Aslında bu videoyu çekmek hiç istemiyordum. Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim diyordum ısrarla. Çünkü ben kanalda hiç böyle motosiklet karşılaştırması, değerlendirmesi yapmadım daha önce. Sadece kullandığım, şu anki kullandığım motoru değerlendirmek istedim ama bir yıllık Vespa deneyim videosunun altına gelen yorumlar, bir de bu aralar fazla değerlendirme videosu gördüm Vespa ile ilgili, işte yüz Oktan kanalında da gördüm. Ya dedim o zaman ben de artık bir şeyler söyleyeyim dedim. E, inat edip çekmediğim videoda bu sefer ses yoktu. Neyse dedim ki madem çekeceğim buna, ben buna baş koydum. O zaman ses kaydı olmasa da ben bunu yeniden çekeceğim dedim ve işte karşınızdayım. Öncelikle hani şunu söylemek istiyorum. Vespa ile Forza ne alaka? Yani hiç alakasız bence iki motoru değerlendireceğiz. Zaten o videoda da e, bu şekilde <laughs> söyleniyor. Ben de katılıyorum buna. İkisi birbirinden çok farklı iki motor. İkisinin kullanım amacı bence aynı değil. E, tercih edilebilir. Bence Forza'nın e, alternatifleri de çok fazla. N MAX falan da olabilir. Bilmiyorum, hani çok fazla o tarz e, maxi scooter kullanmadım. Tabi bu arada ben G T S iki yüz elli ile kıyaslayacağım. Çünkü yani Primavera ile bir değil. iki yüz ellilikler de karşılaştırdığım zaman Forza ile Vespa'yı, e, temel fark şuydu aslında. Vespa'nın ön yargısında ben hep şeyi görüyorum. Vespa çok pahalı, bu parayı hak etmiyor. E, şimdi fiyatlara baktığımız zaman e, Vespa'nın şu anki işte peşinatsız, yani çok farklı her motor için kampanyası var da e, çok farklı kampanyaları var. Peşinatsız kampanyası, on iki taksit vade farksız ya da dokuz taksit, artık motoruna göre değişiyor. Kampanyalarını düşününce hepsi bir araya geldiği zaman Vespa'nın şu anda fiyat avantajı daha fazla gibi geliyor. Ekstra olarak da e, ekipman kısmında da işte Forza'yı çantalı alabiliyorsunuz, Vespa'yı da çantalı alabiliyorsunuz. Arada çanta fiyatı falan da öyle çok farklı değil. Fiyat konusundaki bu algıyı en azından benim tarafımdan ben böyle yansıtabilirim size. Hangisinden baş? Forza'dan başlayayım. Ya Forza Vespa'ya göre aks aralığı daha uzun. O yüzden saklama alanı daha geniş. Ve bununla birlikte aa, çok güzel bir yere geldik yine.
Ve bununla birlikte tabii ki hareket manevra kabiliyeti daha zor. Şimdi ürettikleri güce baktığımız zaman arada yanlış hatırlamıyorsam bir bir buçuk beygirlik bir fark var Vespa ile Forza'nın arasında. E, Forza daha güçlü. E, birebir inceleme videosunu zaten ben linkini koyayım kanaldan, izlemek isterseniz o videoyu da izleyin. Forza zaten kalkışta falan vesaire e, daha önde. Ekstra olarak baktığım zaman da hani Forza'nın e, başlıca avantajları da var. Sele altı çok büyük. Yani iki tane kamp sandalyesi, kamp masası, eşya yükle, kask yükle, arka bagaj falan çok fazla saklama alanı var. Ama şimdi ben mesela öyle bir saklama alanına ihtiyacım var mı? Benim yok. Benim de arkada top case'im var. E, işte bu arada Primavera'nın altına şey tam kask sığıyor ama e, G T S'in sığmıyor. Onun dışında şurada ufak da bir gözüm var. E, yeterli oluyor. Ekstra hani sırtıma çanta almak istersem alırım. Bu yani bu saklama alanını hani mangala da gidersin, pikniğe de gidersin, işte uzun alan işte deposu var falan. Mesela bu, bu, bu böyle şeyi çağrıştırıyor bana biraz. Ee, hani Doblo'yu çağrıştırıyor gerçekten düşündüğüm zaman. Ama ben bunu mu istiyorum? İşte ben bunu istemediğim için zaten Vespa'ya biniyorum ama tabii ki yani sonuçta ben daha önce de Honda kullandım. Honda çok iyi bir motor yani Honda'yı burada kötüleyecek biri değilim. O eğer Honda'yı kötüleyen bir motosiklet kanalı zaten görüyorsanız o kanalı izlemeyin zaten. İkisi de çok değerli motosikletler. Yani ben hala bunların kıyaslanmasının çok saçma olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var. Tabii e, Forza'nın tasarımı yani daha kullanım hacimleri olsun, işte hızı olsun, hızlanması olsun, işte yakıt tüketimi olsun vesaire. Baktığınız zaman muhabbet yarım kaldı. Şurada set varmış haliyle. Şuradan devam ediyorum. Pazar günü set mi olur ya? Ben de bir sektör çalışanı olarak söylüyorum bu arada. Devam ediyorum. Forza'nın üretilmedeki amaç e, estetik kaygıdan ziyade işlevsellik. Ne böyle olunca da G T S'te şurada karşılaştırıyorum ben bunu. Bence G T S'in tasarımı çok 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 daha güzel. Şöyle düşünüyorum. Atıyorum Forza'm olsa beş yıl sonra çıkan Forza'yı almak isterim. Ama Vespa'm olduğu zaman yirmi yıl geçse de hatta ne kadar eskirse eskirsin, çünkü kırk yıllık Vespa'lara bile biz bakıyoruz sonuçta. Hala hoşumuza gidiyor. Vespa'nın bir albenisi var. Şimdi bunun e, bunu şey yapamayız, reddedemeyiz yani bunu. Reddedemeyeceğimiz için Primavera'yı şöyle düşünebilirsin. İşte bir tane kafen var. Kafenin önünde beş tane Forza mı dursun istersin? Kafenin sahibi olarak beş tane Vespa mı olsun istersin?
Bunu tartışabiliriz. Ben olsam Vespa'yı seçerim. Çünkü Vespa bir yerde de algıyı yönetmek için kullanılıyor. Yani bu hani şeyde de vardır ya, böyle yeni açılan kafelerde ve mekanlarda işte yeni arabaları, lüks arabaları alır koyarlar. İşte hatta böyle dolu gözüksün diye yalandan müşteri koyarlar vesaire. Bu tarz şeyler var ya. Burada bunu da görüyorum ben. Ayrıca şimdi Vespa'nın o paraya salak mıyım, Vespa alayım işte gibi yorumlar çok fazla geliyor. Şimdi bu yorum yazan arkadaşların dışında mesela mal mısın, Vespa çok iyi, Vespa ile yan yana gelmez bile diye bir yorum görmüyorum. Ya bu da ne oluyor? Vespa'nın bence bir kitlesinin olduğunu gösteriyor. E, zaten bence Vespa denildiği zaman akla ilk gelen şey, bu arada genel yargılardan bahsediyorum ben, kendi söylemlerimden değil. E işte beyaz yakalı, efendime söyleyeyim, işinde, gücünde. Vespa bana bunu canlandırıyor haliyle. O yüzden ikisinin kıyaslamasını burada zaten saçma buluyorum. E diğer özelliklere baktığımız zaman e, Forza uzun yolda daha iyi gider. Çünkü daha rahat, tekerlekleri daha büyük, aksı uzun, e, daha rahat gitmesi zaten kaçınılmaz. Ancak şehir içinde kullandığımız zaman da e, kısa mesafesiyle, e, aks aralığıyla Vespa ile aralardan geçmek, park etmek, ne bileyim yönetmek daha kolay tabii ki. Bu sefer de bunu kıyaslamak istemiyorum. Zaten dikkat ederseniz uzun yol yapan insanların çoğu Forza ile yapar. Hani Vespa ile çok uzun yol görmezsiniz. Demek ki Vespa biraz daha şehir içi tüketime uygun bir motosiklet. Forza'yı hem şehir içinde hem şehir dışında da kullanabilirsiniz ama tabii ki burada Vespa bence şehir içinde daha ağır basıyor. E fiyatlar da yakın olduğuna göre ben de biraz da işlevsellikten ziyade tipe önem vereceksem, çünkü paket atmayacağım, kuryelik yapmayacağım, yük taşımayacağım. Neden o kadar yük taşımaya şeyim olsun ki diye düşünüyorum haliyle. Gerek yok. Bu yüzden Vespa, zaten Vespa kullandığım için size bu Vespa'yı öneriyorum. Bu arada hava çok sıcak. İkinci kez bu videoyu çekiyorum. Bir de sesin daha iyi olması için kask, vizörü kapalı çekiyorum. O yüzden gerçekten içerik üretmek bence çok zor. En son bu arada işte Prag'da da Prag vlog videosu çektim. Gerçekten hem gezmek hem anlatmak hem çekmek kolay işler değil. O yüzden şu kırmızı ışık arasında bana videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Diyeceğim o ki hangi motoru nerede kullanacağınıza göre tercih etmek zaten en önemli şey. Şimdi ben şehir içinde G T S iki yüz elli alacağım için G T S iki yüz elliyi tercih ederim. G T S iki yüz elli ile şehirler arası yol yapamaz mısın? Çok rahat yaparsın ama Forza ile iki kişi çok rahat yaparsın. G T S'te tek kişi çok rahat yaparsın bence. Eşya konusunda da Forza iki kişilik eşyayı çok rahat alır. Vespa'da iki kişi tek kişilik eşyayı çok rahat alır. Bu da böyle. E, fiyat birbirine çok yakın zaten. İşlevsellik olarak ben yine e, Yani bana değil genele hitap ederek işlevsellik olarak yine ben Forza'yı öneririm. Onun dışında e, tasarım diyorsanız da bence burada Vespa çok daha ağır basıyor. Vespa'yı ben ömürlük olarak kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Servis konusuna gelecek olursak Vespa'yı geçenlerde YouTube'da güzel bir yorum gelmişti. İşte Vespa'nın servisleri sadece denize e, kıyısı olan şehirlerde oluyor vesaire diye. E, hani çok fazla servisi yok, özellikle İç Anadolu'da vesaire. Öyle bir sıkıntı var. Doğru, buna katılıyorum aslında. E, Honda'da tabii ki şu da var. Honda'da e, çok rahat bir şekilde yedek parça bulabilirsiniz. Zaten Honda için üretilen, üreten çok fazla firma var. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Sizin aklınıza gelen başka notlar varsa yorumlarda paylaşın. Yani Honda mı Forza mı, işte Honda mı Vespa mı diye bir tartışma bende yok. Benim tercihim tabii kullanım amacına göre değişeceği üzerine. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu iki kere çektim gerçekten. Bu sefer direneceğim yani. Bana destek olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.